Benim sesimden, benim yorumumla dinlemek istediğiniz şiir var mı diye sormuştum. Çok güzel öneriler geldi gerçekten. Benim de çok sevdiğim şairler geldi veya bilmediğim şiirler de vardı aralarında. Şimdi sırayla böyle denk geldikçe sizlere onlardan okuyacağım. Sevgili Ayşe Üstündağ, Ahmet Hamdi Tanpınar'dan bir şiir demiş. Öyle olunca tabii ki Tanpınar'ın zamanla ilgili, zaman kavramı ile ilgili çok güzel hani şiirleri vardır, ana motiftir zaten şiirlerinde zaman, sonsuzluk gibi kavramlar. Neyse şimdi ders anlatıyor gibi olmayayım. Yalnız bir şiir var. Hep Tanpınar'ın şiiri olarak geçer internet sitelerinde. Ama aslında Tanpınar'ın şiiri değildir o. Çünkü diğer şiirleriyle baktığınız zaman zaten farkı, yani ilk kez şiir okuyan biri bile fark edebilir. Yani 3-5 tane Tanpınar şiirinin arasına katın bunu, yok derler bu şiir farklı. Ama o şiir de çok güzel bir şiirdir. Ben şimdi size Tanpınar'ın değil ama o şiiri okuyacağım. Ha o şiir kimin derseniz, valla o konuda böyle çeşitli söylentiler var. Tanpınar'ın şiir kitabında zaten yer almıyormuş orijinalinde. Gibi gibi gibi. Neyse, sanatçının elinden çıktıktan sonra zaten o üretim herkesindir. Onun için gelin o şiiri paylaşalım. Bir adın kalmalı geriye. Bir adın kalmalı geriye bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, nihayet bir adın kalmalı geriye, bir de o kahreden gurbet. Sen say ki ben hiç ağlamadım, hiç ateşe tutmadım yüreğimi. Geceleri koynuma almadım ihaneti. Ve say ki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Hele nihavent, hele buselik hiç geçmedi fikrimden ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adın içimin nehirlerinden. Evet yangın, evet salaş yalvarmanın korkusunda talan, evet kaybetmenin o zehirli buğusu, evet nisyan, evet kahrolmuş sayfaların arasında adın, sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan, biraz da hıçkırık tadı pencere önü menekşelerinde her akşam.
Dağlar sonra oynadı yerinden ve hallaçlar attı pamuğu fütursuzca. Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdam. Ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın. Yine de bir adın kalmalı geriye, bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, nihayet bir adın kalmalı geriye, bir de o kahreden gurbet. Beni affet. Kaybetmek için erken, sevmek için çok geç. Annem, şimdi cızırtıyı mı yolladınız? Siz ne çeviriyorsunuz? Ne işler çeviriyorsunuz? Bir sen gidiyorsun, bir o gidiyor. Kısırlaştırılmamış olsalar diyeceğim ki yavru var, nöbetleşe bakıyorlar. Bak şimdi bugün bu yatıyor, cız cız yok oldu. Ha. Efendim. Haşin seviyormuşum. Öyle diyenler var. Rahatsız olsalar isterler mi? İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Ya sabah mamalarını yediler. Yine mama saatinde buradaydı. Ay iyi dedim, hadi cızırtının dün çok canı sıkıldı tek başına. Geldi alaca derken şimdi alaca yatıyor burada. Hiçbir yere ayrılmıyor. Cızırtı yok. Seveyim mi? <laughs> Me. Ne oldu me? Hadi gel gidelim me'lere. Benim yanımda aslan kesiliyorsun.
Burası üç yol ağzı. Koyunlar tam bu noktaya geldiklerinde oraya mı gidecekler, bu tarafa mı gelecekler, geri mi dönecekler konusunda inanılmaz kararsız kalıyorlar. <laughs> Demin Yasemin tek başına çıkarmış. Bir baktım arıyor. Dedi yetiş. Koyunlar hani dağılmaya durdular. O önden gel gel diyor. Arkadakilerden biri döndü mü hepsi birden dönüyor. Dün hatta dereye doğru bir tanesi bir hamle yaptı. Hepsi gidiyordu. Sonra hemen içlerinden bir tanesini çevirdiler. O çevrilince diğerleri de onu takip etti. Gel. Gel alacağım gel. Aman bu da herkese havlıyor. Gel annem gel. Bakalım koyunlar ne halde. Vay koçum. Ne oldu? Niye öksürüyorsun? Şu yatan doğuracak mı acaba? Şu sopayı da kaşınma için kullanıyorlar. Kaşınma sopası. Gidin güzelim ağaç var, onunla kaşının. Akıl vereyim size biraz. Kuzucuklar. İkizler.
Abi.
Evet. Ortam yapalım şöyle.
Oo, sehpamız da geliyor.
Evet ya. Niye hiç akıl edemedik? İşte bu. İşte bu.
Masanın üstünde.
Masamızın üstüne de düz bir tahta getireyim.
Gel gel uğraşma gel.
Şunu getireyim işte. Elle ha? Kepçe.
Ya eller azaldı zaten, onlar da çubuk dikecekler.
Ha. Fide yapacak ha? Fidan mı? Ne ki bu? Kolay gelsin. Sağ olun.
Tam kompost olmasa bile bütün evsel atıklarımızı attığımız bir çukurdu orası. Ve solucana bakar mısınız? Küçüklü büyüklü. Toprağın içinde şu anda 8 tane falan koydum. Yalnız içine attığımız sebze kabuklarından bazen mesela patates kabuğundan sürü veriyor. Şu anda burada herhangi bir bitkinin olmasını istemiyorum. Çünkü burayı daha sonra işte ekim dikime hazır olsun diye bu halde bırakıyorum. Gerçekten kına gibi bir toprak. İşte bu. Yani toprağı alıp sıktığınız zaman çamur olmayacak ama un gibi dağılmayacak da. Sonra böyle yaptığınızda işte. Şimdi üzerine bir de gübreyi yığdım mı yağmurlarla beraber çünkü yanmış gübre koyacağım şu anda. Eğer kompost yapıyor olsaydım sıfırdan taze gübre de koyabilirdim. Yazın işte bol bol koyunların gübrelerini koyacağız. Kompost çukurumuzu açalım. Şimdi oğluş burada debelenebilir günlerce. Bir de sen mi çıktın başıma? Ha?
Bak bunun kızarım. Kızarım. Yasemin'le biz burayı temizlemeye karar vermiştik dün için. Ama yağmur yağınca tabii ki olamadı. Önce geçiş yolumuzdaki şu böğürtlenlerden kurtulmamız gerekiyor. Hemen. Yasemin tahrayla daha kolay yapabiliyor. Ben makasla o gün tahrayla o örgü için bayağı bir sıyırdım ya. Parmaklarım su toplamış. Tek elden biraz zor oluyor. Bir de tabii benim gibi acemi bir elden daha da yavaş oluyor. Ama bir yandan ince çit çalısı olacakları şuraya yığdım. Sırık olabilecekleri ya da destek olabilecekleri buraya ayırdım. Kenar çiti için buraya ayırdım ya da başka kümes yaparken falan kullanılacakları. Evet. Ayrı ayrı gidince de uzun sürüyor. Bak mesela bunu ayırdım. Şimdi bakıyorum. Bu şuradan itibaren eğri. Şuradan kesersem ama çok güzel bitki sırığı olur.
Evet. Bu makas yaş ağaçları kesmede muhteşem. Biz Rıza Bey'in getirdiğini kırdık ama hata bizdeydi. Kuru ağacın kesilmeyeceği konusunda 1000 defa uyarıldık. Hasan da dedi, Taşkın da dedi bize. Ama işte biz orada ay kesiyor kesiyor dedik, devam ettik. Küt dedi, kırıldı. İyi ki bu varmış yedek. Hani yedek gibi bakmıyordum ben, sağ olsun Necla Hanımcığım bunu yollamıştı. Demiştim ki iki koldan çalışırken ne güzel. İkimiz de elimizde makasla hani sen ver ben ver derdine düşmeyeceğiz. Ama <laughs> şey gibi oldu yani, bu geldi tamam öteki kırılabilir gibi küt dedi gitti. İyi ki bu varmış. Yani bu makas, hep söylüyorum ya, benim elim ayağım. Bu kadar eğri. Şimdi şundan bir şey yapmaya çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Becerebilirsem Yaseminlere çok işe yarar bir şey yapmış olacağım.
Değil mi bu? Koyunların dibinde.
Alışır herhalde. Bal kız kedilere alıştıysa o da koyuna alışır. Karagöz.
Sen neredesin ya? He, sen neredesin? Bak bak bak.
Git de karış onlara.
Gel. Gel buraya.
Oradan gidebilecekleri alan var mı? Ha, buradan köprü var.
Şeyden geçemediler. Çaydan.
Sen o köprünün olduğu yere de bir şey koysaydın.
Köprü mi?
Bak bak nasıl kapanı gelmesi bak.
Aferin be. Aa, maşallah.
Vallahi ne edeyim ya. Çevir geri. Onları geri çevir.
Nerede?
Çevir onları geri. Onları geri çevir. Dur tamam. Yedi fazla.
Ay, yem vereyim bari.
Yararını size. Sabahleyin babana söylediydim.
Sen o ayağını bir dinlendir önce.
Oğlanlar bir sen dedi. Ben unutmuşum.
Sürüye katılmayan biri var. Kim o? Karagöz. Anasının arkasından ayrılmıyor.
Aha gitti Karagöz onların yanına.
Emdirtirse gelmeyecek o bana da. Emdirttirmiyorlar ya.
Evet ya. Gece uyurken gözünü bağlasan birinin de yanına koysan acaba.
<laughs> Sen yakalıyor emdirttiriyor onları.
Bak orada duruyor şimdi. Ama yazık şaşkın şaşkın hani neredeyim ben der gibi. Seni arıyor.
Gel buradayım ben, gel. Karagöz. Karagöz.
Ay ya.
Gel gel gel. Gel buradayım ben, gel.
Hii, nasıl süstü bak, memeye doğru gidiyordu.
Ha. Gel. Otlasın o da ya, alırsın otlama.
Evet büyüdü artık aslında, bak bak bak.
Evet.
Hangisinin memesine yanaşmaya çalışsa. Bak. Ay kuzum ya. Ama var ya o <laughs> işini görecek. O olmadı öteki memeye gidiyor. O olmadı öteki memeye.
Ha. Otlasın alırsın vallahi Nursel Allah. Ne zaman kadar bak. Dişleri çıktı artık.
Değil mi? Doğru. Ne?
Neredesin gel. Gel buradayım ben, gel.
Aha gidiyorlar. Aslında Karagöz hazır bir anne bulmaya ama anneler onu istemiyor. O gitti bak kaç tanesine yanaştı. Ama kime yanaştıysa o toz vurdu ona. Süstü onu. Bal kızım da bal kızım. Annesinin güzel kızı. Hadi dinlen, gece çok koşturuyorsun ama. Sen nerelere gidiyorsun gece? Hı? Nerelere gidiyorsun? Koca kız oldun sen. Yat hadi. Aferin kızıma benim. Aferin benim bebeğime. Uy güzel kızım. Maman var mı bal kız? Bakalım. Var. Tamam. Gün her zaman planlandığı gibi gitmiyor. Biz bugün Yasemin'le beraber şu kesilen dallardan arta kalanları temizleyeceğiz diyorduk. Ama kadıncağızın ayağı çok zonkluyormuş. Onun ayağında böyle bir sıkıntı var.
Yani o gelemedi. Ben yapabildiğimce yaptım. Ben de zaten kendimi aşırı zorlayarak yapmıyorum. Keyfine vara vara <laughs> yapıyorum. Onun için biraz onu yaptım. Şimdi başka bir şey yapacağım. Asıl bugün sizlere bir sera yapımı çekecektim. Hasan bir sera çakacak. Çakacak diyorum hakikaten, yani bütün bu ağıllara falan doğal malzemelerle, işte buralardan kestiği dallardan işe yarayacak olan, düzgün olan, sağlam olanları her zaman o ayırıyor, yedeğinde duruyor. Ne bileyim bir ağıl mı gerekiyor? Tak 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 hemen çakıyor. Veya işte bir odunluk, bizim odunluğu çakarken gördünüz. Yani bizim birkaç günde yapacağımız işi o bir saatte yapabiliyor. Onun için Yasemin de şimdi fidan yetiştirmek istiyor. Çünkü bu işleri biliyor onlar. Seralarda falan çalıştığı için fide için uygun dal nereden alınır, nasıl alınır, nasıl kesilir, ne kadar bekletilir, yapılır falan bunları biliyor. Onun için o şimdi limon çamı yapacağım diyor. Zaten gülleri çelik yapmıştı. Birkaç tane bitki daha var. Onlardan bulmuş, toparlamış. İşte fide yapacak. Onun için de Hasan'ın ona bir sera çakması lazımdı. Ben de dedim ki baştan sona çekeyim, hani öğrenelim en azından. Gerçi hani bakmakla öğrenilse kediler kasap olur denir ama olsun, yine de bir fikir sahibi oluyoruz. Ya da hani benim elim yatkın değildir de onu izleyerek birileri bunu yapabilir. Onun için dedim ki baştan sona çekeceğim ama işte planlandığı gibi olmuyor her şey. Başka bir yerden çağırdılar Hasan'ı. Orada yapılması gereken bir iş varmış. Tabii böyle hani köyde yaşıyorsanız tamam hayvancılık yapıyor ama düzenli bir gelir de olması için tabii ki böyle işlere de gidebiliyor. İşte böyle bir iş çıkmış, gitti bir yerde depo çakmış, odunluk gibi bir şey çakmış işte. Bir saat falan yok oldu, geldi, dedim hani sera yapacaktın? Dedi hayvanları götürmem gerekiyor tekrar. Bugün olmadı o iş. Bakalım yarın fırsat bulur da çakarsa baştan sona size onu çekeceğim. En güzel bıçakla soyulur denmiş. O zaman işte aklıma geldi. Hani uzun, büyük olanlar veya işte budaklı yerler, evet, tahra olmadan olmuyor ama böyle ince sopalar bıçakla.
Bunları böyle peynir gibi çıkarıp peynir dilimi gibi böyle alıp sonra bunlardan da bir şeyler örülebiliyor. <laughs> Ama meşakkatli işler onlar. Bu kadar işin arasında ona zaman yok. Bir damlacık boyu var ama çıkardığı sese baksana. Tüh. Tüh. Boşa gitti. Bütün emek boşa gitti. Ben bunu yavaş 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 böyle eğip baston gibi yapmak istiyordum. Baston gibi olsun da hani koyunu falan tutarken yakalayamıyorlar. Çok çevik ya, Orhun Topkayalar'da görmüştüm. Böyle bastonu taktırıveriyor ayağından veya işte boynundan, hem incitmemiş oluyor hem de kolay yakalıyordu. Ondan yapmak istedim ama tüh, gitti. Hay Allah ya. Yapacağım ben bunu. 2 tane getirdim. Şimdi başka bir yöntem deneyeceğim. Şöyle. Neyse. Onu yarın deneyeceğim. Şimdi bugün sıyırayım. Yani o bir an çok hızlı bir yöntem değil. Bakayım şuradan. Fikirden fikire koşuyorum. Evet. Hazırlık. Bunlar yarına hazırlık. Yarın çok güzel bir şey yapacağım. Bitirebilirsem gösteririm sizlere. Herkese iyi akşamlar. Geliyorum. Başlayacağım hemen yemeğe. Dur dur geliyorum. Duymuyorum suyun sesinden. Hadi. Şöyle bir toparlanayım. Hoppa.